Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün sizlerle birlikte aile topluluğu 4. bölüm çekeceğiz. İyi seyirler. Sabah olmuş. Bugün de tatil. Bir dakika ya, bugün günlerden ne? Bugün günlerden cuma. Bugün daha sonra tatil. Hayatım. Günaydın. Günaydın. Hadi giyin. Hadi giyin, çocukları okula göndereceğim. Tamam. Ben çocukları uyandırayım. Oğlum. Oğlum. Günaydın anne. Günaydın oğlum. Hadi giyin, okula geç kalacaksın. Uf anne, ben bıktım artık her gün okula gitmekten ya. Her gün gitmiyorsun ki. Ya anne, sadece cumartesi ve pazar gitmiyorum. Onlarda da gitmiyorsun oğlum yani. Neyse hadi giyin. Kızım. Kızım. Günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Tülünü kapatalım. Hadi giyin, kahvaltıya gel. Tamam anneciğim. Ya oğlum hadi giyinmemişsin daha. Tamam anne. Hayatım sen de daha giyinmemişsin. Neden bu kadar yumuşaksınız ya? Ben giyineyim. Senin bu dosyanın şeyin içinde niye hiçbir şey yok? Unuttum dün akşam koymayı. Zaten işte veriyorlar. Tamam. Biz de aşağı inelim. Her gün okul ya, bıktım artık.
Alayım şu çantamı da. Ya anneme söyleyeceğim, odamı değiştirelim. Tık tık. Gir. Hazır mısın abi? Hazırım. Benim tuvalete gitmem lazım da sen çantamı götürür müsün? Tamam. Ben de ineyim aşağıya. Tamam. Çantalarımızı şöyle koyayım. Annem nerede ya? Annem daha kahvaltıyı da hazırlamamış. Bakayım. Anne. Güzel kızıma gel otur. Ne oldu? Ne oldu? Hiç. Daha kahvaltı hazırlamadım. Ne istiyorsunuz? Bana fark etmez. Abime sorsan. Tamam. Neyse birazdan gelir. Tamam. Tamam. Arkadaşlar kardeşim yanımda, azıcık ses olabilir o yüzden. Hello. Yine İngilizceye başladı hoca. Arkadaşlar azıcık abimin de gol diye sesleri gelebilir arkadan. Pardon bunun içinde. Abi sus. Arkadaşlar pardon. Anne kahvaltı hazırlamadım da. Hazırlayamadım çocuklar. Ben hazırlayayım. Anne kahvaltı hazırlar. Tamam oldu. Ekmek arası yaptım çocuklar, çok zamanımız olmadığı için. Tamam anne. Bu senin, bu da senin. Kızım bu senin, bu da benim. Kızım 5 dakika benimkini tutar mısın? Ben bunları koyup geliyorum. Şöyle bir hemen bir sudan geçirip şey yapayım. Tamam. Tamam çocuklar, hadi siz daha beklemeyin. Okul saatinize geç kalacaksınız. Tamam anne.
Bir de çantalarımızı alalım. Çocuklar Allah zihin açıklığı versin. Teşekkürler baba. Baba bugün bizi sen bırakır mısın? Olur. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, birazcık daha ses, birazcık ses olabilir. Karşı. O günaydın gençler. Günaydın. Günaydın. Ne oldu annesiz babasız hayat iyi gidiyor mu? Ha, ben size söylemeyi unuttum. Neler oldu neler. Ne oldu? Bizim bu salak doktor var ya, bu salak. O şey yapmış. Bize yalan söylemiş. Hırsız çıktı. Ne? Ne? Ha söylemiş. Annemin babamın da bir tane Instagram'dan fotoğraflarını almışlar, çektirmişler. Koymuşlar oraya. Çok kötüydü ya. Hı, pardon arkadaşlar. Ben de şaştım. Abi bizim evimize bunları kim koymuş? Günaydın, günaydın. Bizim yerimize bunları kim koymuş? Çocuklar bir tane arkadaşınız koymuş. Siz boşaltabilirsiniz. İlk ders zaten kitapsızdı. Evet. Çocuklar birkaç tane daha öğrencimiz var. Hocam daha başka biri yok ki. Evet. İki tane yeni gelen arkadaşımız var. Bir tanesi Çiçi Ay. Bir tanesi Masal, bir tanesi de Berke. Ha, tamam hocam. Sanırım burasıydı abi. Sanırım. Tık tık gir. Hocam geç kaldık, özür dileriz. Sıkıntısı yok. Abi. Abi. Ay. Abi. Abi. Ay. Pardon.
Biz nereye oturalım? Sen Gülçin'in yanına oturabilirsin. Sen de Yıldız'ın yanına oturabilirsin. Çantalarımızı nereye koyacağız? O altta bölme var. Çocuklar gelip kendinizi tanıtmak ister misiniz? Olur. İlk önce sen gel. Belki. Tamam hocam. Hocam nasıl soru yapayım? Ben şimdi soruyu yazacağım. Cevap. Hocam sileyim, öyle yazayım. Eşittir. 4 hocam. Tamam. Şimdiki soruyu kim yapmak ister? Ben yaparım hocam. He, ben seni tahtaya kaldırmıştım. Ya özür dilerim. Ben seninle tanıtmak için diye kaldırmıştım da soru yaptım. Sıkıntı değil hocam. Sen kızım yani Masal, sen soru yapmak için mi parmak kaldırmışsın? Evet hocam. İlk önce kendinizi tanıtın. Hocam ben Masal. Zaten buradaki herkes de sanırım 18 yaşında. Evet. 18 yaşındayım. İzmit'ten geldim. Hocam ben Masal'ın abisiyim. Zaten bu sınıftaki herkes erkekler 5 yaş büyük. Hocam bir şey soracağım. Mesela benim kardeşim de benden 5 yaş küçük. Ama o nasıl şey oluyor? O farklı mesela. Dırı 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 dırı. Çocuklar konuşamadık, bir anda sessiz kaldık.
Nasılsın? İyiyim, sen? Ben de iyiyim. Erkek oldum. Ne? Ne oldu abicim? Yok bir şey abi. Bir şey diyebilir miyim? Tabii ki de. Ben sana erkek oldum. Ne? Ne oldu? Sanırım ikimiz de aynı şeyi düşünüyoruz. Sanırım. Biz size aşık olduk. Ben kabul ederim. Ben de. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.